Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, görüntüsü muhteşem bir tarif hazırladım. Tavuk ve makarnayı bir araya getirerek bir şölen oluşturdum. Tarifin yapılışına hemen başlıyorum. Şimdiden iyi seyirler. Tarifi yapmak için öncelikle iki parça tavuk göğsü kullanıyorum. Tavuklar beş yüz grama denk geliyor. Tavukları temiz bir şekilde yıkayıp suyunu süzdükten sonra uzun şeritler halinde kesiyorum. Bu iki yemeği ayrı ayrı pişiriyorum. Pratik ve çok kolay bir yöntem kullanarak yapıyorum. Tarifle ilgili tüm detayları, püf noktaları görmek için videomu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. İki parça tavuk göğsünü şeritler halinde kesip bir tabağın içerisine aktardım. Üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Bir maşa yardımıyla tavukları tuzla birlikte birleştiriyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra kenara alıyorum. Bu arada tarifte kullandığım malzemeler ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmında olacak. Oradan da bakabilirsiniz. Yarım demet maydanozu temiz bir şekilde yıkayıp dallarını ayıkladıktan sonra birkaç dalını kenara alıyorum ve diğer kısmını ince olacak şekilde bıçak yardımıyla kesiyorum. Tavukları bulayıp kızartmak için bir karışım hazırlıyorum. Bunun için de öncelikle maydanoz kullanacağım. Maydanozu çok ince kıymam gerekiyor. Bıçak yardımıyla ince olacak şekilde kesmeye devam ediyorum. Kestiğim maydanozun üzerine bir diş sarımsağı rendeliyorum. Tavuk, maydanoz ve sarımsakla birleşince çok güzel bir aroma alacak ve böylelikle tadı çok lezzetli olacak. Bıçak yardımıyla sarımsak ve maydanozu güzelce karıştırıyorum. Karıştırdığım karışıma hazırladığım tavukları buluyorum ve bir tabağın içerisine alıyorum. Bütün tavuk parçalarını bu şekilde maydanoza bulayarak bir tabağın içerisine alıyorum ve dinlenmesi için kenara alıyorum. Makarnanın yapılışına geçiyorum. Tencerenin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı alıyorum. Tereyağı tamamıyla erittikten sonra içerisine iki yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Yağ şöyle bir iki karıştırdıktan sonra içerisine yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı tatlı biber salçası ilave ediyorum.
Salçanın ekşi kokusunu gidermek için kaşık yardımıyla karıştırıyorum ve hafif kavrulmasını sağlıyorum. Makarnayı hiç bu şekilde denemediyseniz sizlere önerim, bir kez olsun deneyin, tekrar yapmak isteyeceksiniz. Bundan eminim. Çünkü hem çok pratik hem kolay bir şekilde süzgeç kullanmadan yapabileceğiniz bir makarna çeşidi bu. Karışımın üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kuru fesleğen ilave ettim. Ve beş su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Sonrasında makarnayı ekleyeceğim. Salçalı makarnalarda fesleğen kullanıyorum. Makarnaya çok yakışıyor ve ayrıca çok hoş bir aroma veriyor. Kaynayan suyun içerisine iki kase makarna ilave ettim. Makarnayı ilave ettikten sonra kaşık yardımıyla şöyle bir iki karıştıracağım. Sonrasında tencerenin kapağını yarım kapalı olarak pişirmeye bırakıyorum. Makarna kaynarken taşmaması için tencerenin kapağını yarım kapalı olarak tutmanızı öneriyorum. Bu makarnanın pratik olma nedeni bir tencerenin içerisinde yapıp bitirmiş olmam. Ekstra bir süzgeç ya da başka bir tencere kullanmadan e, makarnayı yapıyorum ve bitiriyorum. Bu da bana çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Çok da lezzetli bir makarna oluyor. Sizler de bu şekilde denemediyseniz mutlaka denemenizi öneriyorum. Makarnadaki ölçüler tamdır. Sizler de bu ölçüleri kullanarak çok lezzetli bir makarna yapmış olacaksınız. Makarnayı yaparken tencerenin kapağını kaldırıp kaşık yardımıyla arada karıştırarak makarnanın eşit şekilde pişmesini sağlıyorum. Makarna suyunu biraz çekti. Bu aşamada taşma ihtimali olmadığı için tencerenin kapağını tam kapatıyorum ve kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Çok kısa sürede yirmi dakikada makarnayı yaptım ve pişirdim. Demlenmesi için tencerenin kapağını kapatıyorum ve kenara alıyorum. Makarna demlenene kadar ben tavukları pişirmiş olacağım. Bunun için de tavayı ocağa aldım ve içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Kızgın olan yağın içerisine tavuk parçalarını bırakıyorum ve orta ateşte arkalı önlü çevirerek tavukları pişiriyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz yorum kısmından bana küçük bir emoji de olsa bırakırsanız beni desteklemiş olursunuz. Desteğiniz benim için çok değerli. Tavukları arkalı önlü güzel bir şekilde kızarttım. Ocağı kapatıyorum ve tavukları servis tabağına alıyorum.
İki yemeği de çok kısa bir sürede yapıp hazırladım. Şimdi iki lezzeti birleştiriyorum. Servis tabağına öncelikle demlenen makarnayı alıyorum. Makarnanın üzerine birkaç dal maydanozu ince bir şekilde kestim ve makarnanın üzerine serpiştiriyorum. Maydanozu serpiştirdikten sonra makarnanın üzerine hazırladığım tavukları yerleştiriyorum ve sonrasında rendelemiş olduğum yüz gram kaşar peyniri serpiştiriyorum ve sıcak olarak servis yapıyorum. Çok severek yapıp yediğimiz bir yemek bu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım siz de denediğinizde çok seversiniz. Yaptıktan sonra yapım aşamasında sormak istediğiniz bir kısım olursa yorum kısmından yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Ellerinize sağlık. Ben de bugünlük tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.